Bak abla iğne yapılsın hemen orayı alalım. Evet. Az, az dinleneyim. Ben. Az dinlensen de dinle, iğne ben. hadi hemen. İğne mi? İğne, i̇ğne mi? Allah'ım. Allah'ım. Az dinleneyim abla. Şş, Bak az dinlensen abi. de olmaz o. İğne mi? buraya yapacaksınız adılar ha ha bacağım yazdım bacağım da orada gidecek tamam bacağım <laughs> anne anne anne, anne öyle anne tabircan tabircan el salla ne <laughs> <laughs> <Adım be> senin yine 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 bir daha koşacak mı öyle ee baba, Yine atlay, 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 Anne atlay, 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 Götürünün. Anne Anne tamam, evet. kesersiniz değil mi? Anne! <laughs> yoksa öldürürüm. yoksa öldürürüm. <laughs> <yoksa> <laughs> Neyle öldüreceğim? <laughs> İle Tamam yine vuruyor sen niye bağırıyorsun? Trafikti evet, tamam dur et. Evet. De vurdu. vurdu. yine. Ne yapıyor? Allah! vallahi. ne yok, şey yapacak? oğlum buraya yapacak sadece lan. Aa ben yazdım Tamam, <laughs> anne, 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 anne öleyim anne. Sabri Can. el salla. Anne, yaklaşmayın, yoksa kendim böyle yoksa kendim öldüm yaklaşmayın. <laughs> yaklaşmayın yoksa kendim öldüm. Hocam, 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 Biz bunu hocam, O zaman hocam, Anne eve götürün. Tamam, Önce kalsın. Önce kalsın. Önce kalsın. Bunu bu evet. içimle kalsın. Bacağımı siz kesersiniz. <laughs> Adın ne <mı> senin? Yine. <gülüyor> Yine. <gülüyor> Yine. <gülüyor> Yine. <gülüyor> Yine. Bir daha koşacak mısın? Mı? Öyle. Aaaa. Ee, e, baba. Yine. Aaaa. <laughs> hemen orayı alalım. Az dinleneyim. Az dinlensen dinle vurduracağım ben. Yine yapalım. Yine bir. Yine bir. Allah'ım Neyle öldüreceğim? Aa! Aa! Ev